Merhaba arkadaşlar, soru cevap köşemize hoş geldiniz. Gözde yine bana sorular soracak. Şu an gezemiyoruz. Diğer diğer aslında gezmek ve o videoları paylaşmak istiyorum. Şu an çok gezemediğimiz için ruhumuzu gezdiriyoruz. Gönderiyorum. Bakalım Gözde nereleri gönderecek? Hayallerim nerelere gidecek? <laughs> Sizinle birlikte hadi gezelim. Başlıyoruz.
Evet arkadaşlar,
Çok merak ediyorum nasıl sorular gelecek bugün.
bu videoda biraz ağzınız sulanabilir. Baştan uyarıyorum.
Evet.
Pek çok ilimizin kendine özgü, akla zarar lezzetli bir kebabı var olmasına var. Ama Seyhan'ın kıyısına kurulmuş bu şehrin kebabı da şalgamı da bir başka. Sence bu kebap nerenin?
Bu kebap Adana'nın kebabı.
Doğru cevap. <laughs> Evet arkadaşlar, alkışlıyoruz.
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? Aa, bu Adana'nın nesiydi? Ona benziyor birazcık. Bu gözdece bir içecek arkadaşlar. Onun tarifini sizinle sonra paylaşsın. İçinde gül falan var hatta. Çok güzel. Tam yazlık yani. Ama Adana'nın da o içeceğinin adını.
Bici bicisi vardı, kar helvalı.
Heh. Bici bici gibi bu da.
Evet arkadaşlar, bir diğer fotoğrafa geçiyorum. Milli yiyeceklerimizden dönerin sebzelisi nerede yenmeli?
Yani sebze ot denince de akla neresi gelir? Bence Bodrum.
Doğru cevap.
Yalnız bunlarda şık da söyle de bazen takılabilirim, arasından seçeyim. Hani ben bunu bildiğim için mesela Bodrum dedim direkt.
Tamam, o zaman diğer fotoğrafa geçiyoruz.
Geç.
Bamya muhtemelen pek çoğumuzun favori yemeği değil.
Şıklarını söylemeden söyleyeyim mi?
Peki
Bamya deyince akla neresi geliyor?
neresi geliyor? Söyle bakalım.
Konya geliyor. Konya'ya yakın olduğu için Afyon'da da çok yapıyorlar bunu ve kurutuyorlar. Bizim de belli bir dönemimiz Afyon'da da geçmişti. Mesela Ege'de, yani Afyon'da Ege'de, yani Ege daha kıyı Ege'dekiler daha şey yapıyorlar mesela Aydın civarı falan daha büyük bamyalarla yemeği yapıyorlar. Ben bamya çorbası bilmiyordum. Mesela Afyonlular bamya çorbası falan yapıyorlar. Ama çıkış yeri Konya. Konya'dan Afyon'a. Kurutuyorlar ve daha böyle çiçekli haldeyken çok büyümeden o şekilde yapılıyor. Wow dedim, bu ne, ilk defa gördüm.
Ama bu fotoğrafta görmüş olduğumuz bamya çiçeği çorbası, Afyon'da kullanılan kısmı da bamyaların daha minik olduğu hali, küçük olarak ve saplı olarak kullanılıyorlar.
Evet, daha küçük. Hı hı. Hı hı.
Cevabımız nedir?
Konya diyorum. Ve arkadaşlar çok pahalı kilosu, biliyor musunuz?
Bravo! Evet.
Yeni girişim yapmak isteyenlere, girişimcilere buradan <laughs> tavsiye.
O zaman sıradaki yemeğimize geçiyorum.
Hı.
Sıcak bir beyrana, kahvaltıda katmere, yuvalama üstü baklavaya hayır diyemeyeceğiniz yer neresidir? Fotoğrafımızdaki de beyran. Şanlıurfa, Mersin, Gaziantep.
Gaziantep.
Doğru cevap.
Vallahi bravo, hepsini biliyorsun.
Tabii canım, Türkiye'mi biliyorum deyip nazar değdiriyormuşum.
<laughs> Evet, şimdi bilemeyeceğim bir şey geliyor.
Diğer soru gelsin. Heh,
Damatlara bayram ettiren damat paçası yemeği nerede yenir? Tekirdağ, Bursa, Denizli. Dıdım, dıdım, dıdım.
Tekirdağ.
Doğru cevap. Nereden bildin?
Yani denizde yakınız böyle bir şey olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Tekirdağ.
O zaman sıradaki yemeğe geçiyorum.
Hı, evet.
Bunu kesinlikle bilirsin. Denize nazır balık ekmek.
Ah,
Kese kağıdında kestane kebap.
ah,
Bir de ıslak hamburger.
ay.
Nerede yenir? Balıkesir, İstanbul, Giresun.
Balıkesir.
Ne? İstanbul.
<laughs> Ayvalık'ta falan ama oranın tostu var değil mi?
Ama birbirine yakın olabilir. Deniz kenarı çoğu yerde o balık ekmek yeniyor zaten.
Al işte nazar değdi. <laughs> Evet.
Ama Kadıköy'de yediğimiz o balık ekmekleri unuttun mu ya?
Çok güzeldi.
<laughs>
Buradan Kadıköy'de ekmek yemiştik arkadaşımla birlikte. Canım benim. İzliyorsan öpüyorum seni. Seviyorum seni. Heh.
Bunu bilirsin. Çok basit, bunu herkes bilir. Bir kaşığa 40 mantı sığdırabileniniz varsa lütfen yazın arkadaşlar.
Tabii ki de şıkları söylemeden söyleyeyim mi?
Söyle.
Kayseri diyorum.
Bravo! <laughs> O zaman biz diğer yemeğimize geçiyoruz.
Kayseriler çok zeki oluyor.
<laughs> Akdeniz'in doğu ucunda kendine has bir kent bu.
Hı.
Ne yerseniz de birbirinden lezzetli yemekleri de var.
Evet.
Tepsi kebabı var, fellah köftesi var.
Oh. Oh. <laughs> Karnım acıktı.
Sence burası?
Ben kahvaltı bile yapmamıştım daha. Evet.
Antalya, Mersin, Hatay.
Hatay.
Doğru cevap.
Hatay'a gitmeyi çok istiyorum arkadaşlar.
Tebrik ederim. Evet arkadaşlar. Bol oksijen vadeden bir yeryüzü cenneti. Bol yeşilinin bol olduğu bir yer. Biraz da fırtınalı bir şehir. Kuymak, biraz sütlaç.
Aa.
<laughs> Nerede yenir?
Fırtınalar koparsa kopsun.
Trabzon, Bayburt, Rize.
Trabzon.
Doğru cevap. Zaten.
Trabzon'a gitmeyi çok istiyorum. Aslında Karadeniz bölgesine gitmeyi çok istiyorum. Barış Alper Yılmaz Karadeniz deyince aklıma direkt. Evet.
Evet arkadaşlar, daha fazla ağzınızı sulandırmıyoruz.
Bitti mi?
Son yemeğimize geldim.
Ha, evet.
Bitmedi. Son bir havası pek soğuk ama insanı pek sıcak bir şehirde burası. Gravyeri var, kaşar peyniri var, biraz gazeti ünlü. Neresi? Van, Erzurum, Kars.
Van.
<laughs> Kaşarı ünlü diyorum.
Ha, Kars, Kars.
Evet.
Evet. Erzurum da güzel.
Tebrik ederim.
İnsanlar da iyi. <laughs> Her
Ülkemin her yeri cennet arkadaşlar.
Bitti mi?
Evet.
Bu kadar mıydı?
Evet.
Ya. Üf, üzüldüm. Ek falan mı yapsak ki?
Biraz daha yemek göresin mi var?
Karnım acıktı. Daha kahvaltı yapmamıştım. Bugün biraz detoks günü gibi sıvı besleniyorum arkadaşlar. Çünkü glutene karşı acayip derecede alerjim var. Böyle ekmek yiyince ne bileyim annem de geçen bir böyle şey yapmıştı. Yufka gibi. Bir de börek falan da yapmıştık yeni. Börek <laughs> yaptım yersin. Ve şey oldum ya. Şişti karnım. Çok kötü hissediyorum kendimi. Bugün kendimi böyle detoks aldım. Neyse. Yemek yemeyeceğim ama. Yani ne kadar bunların hepsini canım çektiyse yemeyeceğim. Bence testi geçtim. Başarılıyım yani. Ülkemi tanıyormuşum.
Bence de testi geçtim. Zaten çoğunda şık söylemeden cevap verdiğin için seni tebrik ediyorum. <laughs>
Evet. Ege'den bir şey çıktı mı? Bir Bodrum'dan işte döner.
Ege'den bir şey. Evet.
Sebzeli döner. Okey. İnşallah bunları yemeğe de gideriz yani oralara diyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Sağlıklı kalın. <laughs> Şey gibi oldu. TV programını kapatıyormuş gibi oldu. Abone olun arkadaşlar da gezelim yani. <laughs> Birlikte de gezelim. Hadi görüşürüz. Bye bye.